Evet, aşağıdaki dik koordinat düzleminde x ve y eksenine dik olan doğrular, yani şu ikisini kastediyor. Ax artı b bölü cx artı d fonksiyon grafiğini kesmemekte olup P'nin grafiğini çizimi için gereklidir. Tamam. Paydayı sıfır yapan değer nedir o? Cx artı d'yi sıfır yaparsam x eşittir eksi d bölü c olur. Eksi d bölü c eşittir kaçmış? 4'müş. O zaman d bölü c eksi 4'tür. Bu yanlış. D bölü c eksi 4 olmalı. İkincisi A bölü C, evet şu katsayılar oranı, yani A'nın C'ye oranı 3 olmak zorunda. Evet, bu doğru. 3 diyor ki B bölü D büyük 3 ise bu şu demek, F0 değeri. B bölü D F0 değeridir. F0 değeri 3'ten büyükse şuradan bir yerden geçiyor demektir. Şimdi bu durumda fonksiyon grafiği mecburen şöyle bir görüntü çizmek zorunda kalır. 0-4 aralığında F artandır denmiş. Evet, eğer B bölü D 3'ten büyükse grafik 0-4 aralığında artan olmak zorunda. Bu da doğru. Ne oldu? 1 ve 3 doğru, 2 yanlış. Cevabımız C seçeneği oldu. İkinci sorumuz. Şimdi tek tek bu seçenekleri parçalamamız gerekiyor. A için şöyle yapacağım ben. 4x artı 12 artı 1 bölü x artı 3 diyeceğim. Şimdi böyle yaptığım zaman 4x artı 12'yi x artı 3'e bölersem ne olur sonuç? Üstteki alttakinin 4 katı 4 olur. A seçeneği için şunu söylerim. 4 artı 1 bölü x artı 3'tür. Şimdi 1 bölü x'in grafiği 3 birim sola 4 birim ileri çekilir. Şu grafik elde edilir. Buradaki kritik olan ne? Parçalama yaptığımız zaman eğer burada bir sayısını görüyorsak evet bu öteleme dönüşümüyle bu iş yapılabilir demektir. Şimdi B için de şöyle 4'ün 3 katı 12, şunu 3x artı 12 artı 1 diyeceğim. Ne olacak bu durumda? 3x artı 12 bölü x artı 4'ten 3'ü bulacağım. Bu da B seçeneğini yazıyorum. 3 artı 1 bölü x artı 4 olacak. Şuradaki sayı 1 olduğu için bu da olur. C'ye bakıyoruz şimdi. 2x artı 4 artı 1 diye parçaladım. 2x artı 4 bölü x artı 2 2'dir. 2 artı 1 bölü x artı 2 oldu. Bu sayı 1 olduğu için bu da oldu.
D'ye bakalım. Buna 3x artı 15 artı 1 diyeceğim. 3x artı 15'i x artı 5'e bölersem sonuç 3 olur. 3 artı 1 bölü x artı 5 biçiminde parçalanır. Bu sayı da 1 oldu. E'ye geldik. Bunu 6x artı 6 eksi 1 demem gerekiyor. 6x artı 6'yı x artı 1'e bölersem sonuç 6 olur. 6 eksi 1 bölü x artı 1 oldu. Şimdi şu işaret eksi olduğu için onu şöyle göstereyim. Buradaki işaret eksi olduğu için iki kez öteleme yaparak grafiği elde edemem. Bir de yansıma dönüşümü yapmam lazım. İşaretin eksi olması demek böyle olan grafiğin bu hale gelmesi demektir. Öteleme dönüşümü yaparak bir fonksiyonun grafiğinin simetrisini alamayız. Şöyle denseydi iki kez öteleme ve bir kez yansıma dönüşümü uygulanarak elde edilebilir deseydi cevabımız E olurdu. Evet, şu anda elde edilemez demiş. Cevabımız yine E seçeneği. Üçüncü sorumuz. Ceyhun bir f fonksiyon grafiğini çizmek için aşağıdaki adımları izliyor. Grafiği çizmiş. X eksenine göre simetrisini almış. İki kez öteleme dönüşümü yaparak işlemi sonlandırmış. Tam da az önceki durum. Yani nasıl bir şey olmak zorunda? 1 bölü x'i çiz. X eksenine göre simetrisini al. Eksi 1 bölü x olur. İki kez öteleme yapmak demek. Bu sefer şunu parçaladığımız zaman sonuçta şöyle göstereyim onu. 3 çarpı x artı 2 olacak. 3x artı 6 oldu. Tekrar eksi 6 artı a demeliyim. Bölü x artı 2, bunu böyle parçaladım. Ne oldu sonuç? 3 artı a eksi 6 bölü x artı 2. Kural şu. Fonksiyonun kuralı. Peki x eksenine göre simetri aldığımda bunun eksi 1 olması gerekiyor. Ancak bu sayı eksi 1 olursa buradaki adımlar gerçek olur. Yani a eksi 6 eşittir eksi 1 olması gerektiğini anlıyorum. Veriler bunu söylüyor. Buradan a'yı 5 bulurum. Cevabımız D'dir. Evet, son sorumuz. Fonksiyon grafiği dik koordinatı çizilerek aşağı, buna göre grafikteki a değeri kaçtır? Burada şöyle katsayılar oranı, x'lerin katsayıları oranı. Nedir o? 4 bölü 2. Yani 2. Katsayılar oranı y eksenine dik olan doğrunun denklemini verir. Evet.
Burası 2'dir. Şimdi grafiğin sabit bir grafik olduğunu anlıyorum. Sabit olması ne demek? Sabit olması da şu demek. 4 bölü 2 eşittir 3 bölü n olması demek. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan 2'yi sadeleştireyim. 2n eşittir 3, n eşittir 3 bölü 2 bulurum. N'yi aslında şöyle de bulabilirdim. X yerine 0 yazarsam f0 değerini elde ederim. F0 değeri 3 bölü n'dir. Eşittir 2'ymiş. 3 bölü n 2 ise n yine 3 bölü 2 olur. Evet, cevabımız B'dir. İki türlü de bulabilirdim. Grafikteki A değeri kaçtır diye sormuş. Pardon, şeyi hiç bulmamıza gerek yokmuş. Zaten doğrudan A değeri soruluyormuş. Cevabımız 2C seçeneği. Soru köküne dikkat. Yani A değeri soruluyor. Buradaki N sayısı sorulmuyor. Evet, umarım anlaşılmıştır.